YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün haşhaşlı revani yapıyorum. Tam ölçülü, çok denenen, gerçekten en güzel şerbetli tatlı tariflerinden. Genelde Ramazan'da şerbetli tatlılar yapıyorum ama bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizler için çok detaylı videoyu çektim. Öncelikle karışımını yapalım, kek karışımını. üç yumurta, bir su bardağı toz şeker. Mikserle güzelce çırpalım. bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik, bir çay bardağı da haşhaş. Artık birçok markette haşhaş satılıyor. Markette, aktarlarda, pazardaki e, baharat satan, ismi aklıma gelmedi. E, reyonlarda da her yerde bulunan e, bir tür. E, revaniye de çok yakışıyor. Genelde de hep haşhaşlı revani yapıyorum. Öncelikle bu malzemeleri güzelce karıştıralım. İçindeki un ölçüsü çok fazla değil. Bir su bardağı da un ekleyeceğim ama öncesinde bir limonun tamamını rendelemeyi isterdim ama elimde o kadar limon olmadığı için yine bir çay kaşığı kadar limon kabuğu ekledim. Güzel bir aroma katıyor. Eğer tam bir limon kabuğu ekleyecekseniz vanilin koymanıza gerek yok. Çok fazla elimde olmadığı için ben yine bir paket vanilin ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir su bardağı da un eklemiştim. Bunları güzelce telde karıştıralım. En sevilen tatlılardan revani. Hazırlaması da çok kolay. Hemen çırpıp fırına gönderiyoruz. Ee, hazırlaması kolay, ortalığı da kirletmeyen çok güzel bir şerbetli tatlı tarifi. Orta boy bir kalıp kullandım. Ee, çok büyük bir kalıp kullanırsanız biraz ince olabilir revaniniz. Orta bir, orta boy bir kalıp kullanmaya özen gösterin. Çok küçük bir kalıp da kullanmayalım. Çok kalın olduğu zaman da pek güzel olmuyor. Şerbeti için üç su bardağı su, üç su bardağı şeker, bir limon dilimi. E, bu arada şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Ben revaniyi fırından çıkardıktan sonra bir iki dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Ardından soğuk şerbeti üzerine döktüm. E, çok tatlı sevmeyenler şekeri iki buçuk bardak, suyu üç bardak olarak da hazırlayabilir. Böyle sade servis yapabilirsiniz veya ben üzerine krem şanti sürüp genelde bu tatlıyı hazırlıyorum. Ama krem şantiyi sürmeden önce üzerine tamamen soğuk olması gerekiyor. Benim o kadar zamanım yoktu. O yüzden tatlıyı bir gün beklettim. Videonun kalanını ertesi gün devam ettim. Krem şantiyle yapmak isterseniz bir poşet toz krem şantiyi yarım su bardağı soğuk sütle çırpalım. Üzerine tamamen yayalım.
Benim elimde böyle bir şekillendirici vardı. En son üzerine böyle çizik çizik yaptım ama normal çatalla da yine aynı şekli verebiliyorsunuz. Sade, tırtıklı veya bu şekilde düz çizgilerde çizebilirsiniz. Son olarak tatlımızı kare kare dilimledim. Üzerinde krem şanti olduğu için ben buzdolabında saklıyorum bunu. Ama e, krem şantisiz yaparsanız dışarıda durabilir. Dilimler içinden çok rahat bir şekilde çıkıyor. E, ve revanide en çok karşılaşılan sorunlar tatlının çok ufalanması, e, şerbetinin her yere e, yerine eşit bir şekilde ulaşmaması, bazı yerlerinin kuru olması ama bakın e, her yere aynı şekilde ıslak. Çok güzel şerbetini çeken bir tatlı. Daha önce yaptığım zamanlarda da çok denenen, sevilen tariflerden biriydi. Umarım beğenmişsinizdir. E, tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videolara beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünkü tatlımız revaniydi. E, yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.